Kanalımdan herkese merhabalar. Biz artık hazır yufka almıyoruz arkadaşlar. Yufka açmak ve pişirmek artık çok kolay. Siz hiç bu şekilde pişirdiniz mi yufkalarınızı? Gerçekten süper bir yöntem. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımı yeni gören arkadaşlar abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Hadi o zaman tüm püf noktalarıyla yufkalarımızı hazırlamaya geçelim. Yoğurma kabımıza 200 milimlik su bardağı ile 4 su bardağı su ekleyelim. Ilık su falan eklemiyoruz arkadaşlar. Normal çeşmeden aldığımız oda sıcaklığındaki suyu kullanıyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı tuz ekleyelim ve tuzu eriyene kadar birazcık karıştırıyoruz. Ve un eklemesi yapıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 9 su bardağına yakın un kullandım. Un miktarı sizin kullanacağınız unun kalitesine ve markasına göre birazcık farklılık gösterebilir. Biraz az veya biraz fazla un kullanabilirsiniz. Sert bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. İlk etapta kaşık ile yoğuruyorum hamuru toparlayana kadar. Gerçekten çok kolay oluyor bu şekilde. Daha sonra kaşığı çıkartıyorum ve elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Ekmek hamuru yoğurduğumuz için biraz sert bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Zaten hamuru yoğurduktan sonra biraz dinlendirdiğimizde hamur kendini bırakacaktır. Açarken de zorlanmayacağız arkadaşlar. Öyle çok yumuşak hamur olursa yapışma ihtimali daha yüksek olur. Bu şekilde hamurumuzu yoğurduk ve toparladık. Sertliğini de görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerini kapatıyorum ve yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlendiriyoruz hamurumuzu. 15 dakika sonrasında hamuru tezgaha alıyorum ve bezeleme işlemine geçiyorum. Bu şekilde hamuru biraz toparlıyorum ve bir kesici yardımıyla bezeleri ayırıyorum. Yumurta büyüklüğünde bezeler yapmamız yeterlidir arkadaşlar. Ben 35 santimlik bir tavada pişireceğim yufkalarımı. Siz de pişireceğiniz tavanın büyüklüğüne göre bezeleri büyütüp küçültebilirsiniz. Bütün bezelerimizin eşit kalınlıkta olmasına dikkat edelim.
Bu şekilde bütün hamurları bezeledikten sonra bir tepsiye un serpiyorum ve tepsiye aralıklı olacak şekilde yerleştiriyoruz. İlk bezemizi açmaya başlıyoruz. Yaklaşık 15 dakika kadar ben dinlendirdim bezelerimizi arkadaşlar. Dinlenen hamur her zaman çok güzel bir şekilde açılır. Eğer siz açmakta zorlanıyorsanız un ve nişastayı karıştırıp kullanabilirsiniz açarken. Bu şekilde de çok kolay şekilde açılır. Hamurunuzun nasıl kolayca kendiliğinden açıldığını göreceksiniz. Pişireceğimiz tavanın boyutunda açmamız yeterlidir. Açtığım yufkaları bir masanın üzerine sofra serdim ve masanın üzerinde biriktiriyorum arkadaşlar. 7-8 tane olduğu zaman pişirmeye geçeceğim. Ben yufkaları pişirmek için 35 santimlik döküm bir tava kullanıyorum. Tavayı ocağımıza koydum, altını yaktım ve tavamız ısındıktan sonra üzerine yufkayı yerleştiriyorum. Yufkalarımızı tek iki taraflı olarak ilk yufkayı pişiriyorum ve üzerine çiğ yufkayı seriyoruz. Diğer tarafının piştiğini kontrol ettikten sonra tekrar çeviriyoruz. Ve üzerine bir tane daha çiğ yufka seriyoruz. Sürekli bu şekilde tekrar ediyoruz arkadaşlar. 7-8 tane olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Altında kontrol ederek çevirelim. Piştiği zaman çeviriyoruz. Çiğ olduğu zaman değil. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Yufkaların tek tarafını pişiriyoruz ama bu şekilde çiğ olduğunu, çiğ kaldığını düşünmeyin. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Mutlaka deneyin.
Ocağın altını da orta ayarda olacak şekilde açtım arkadaşlar. Çok yüksek yaparsam çabuk yanacaktır. Çok kısık ateşte de pişirirsek bu sefer yufkalarımız kuru olacaktır. Bu şekilde yaparsak idealdir. Bu pişirdiğimiz yufkaları yemeklerinizin yanında da tüketebilirsiniz. İsterseniz böreklerde de kullanabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Ben börekte de kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde fazla fazla yapıp buzluğunuza atabilirsiniz. Bu şekilde 8 tane yufkayı üst üste pişirdik arkadaşlar. Yumuşacık pamuk gibi yufkalarımız pişti. Bir kenara alıyorum ve yufkalarımı tek tek katlıyoruz. Yumuşaklığını da görün arkadaşlar. İçerisinde nasıl piştiğini, hamur olmadığını görün. Çok güzel pamuk gibi yumuşacık yufkalarımız hazırdır. İsterseniz yemeklerinizin yanında tüketin bu şekilde. İsterseniz de derin dondurucunuza koyarak daha sonra kullanmak için böreklerinizde, yemeklerinizin yanında tüketebilirsiniz. Gerçekten süper bir yöntem oldu. Denemek isteyenler gönül rahatlığıyla deneyebilir. Tek ihtiyacımız olan un, su, tuz ve tavadır. Bunun haricinde başka bir şeye gerek yok. Elinizin altında muhteşem yufkalar. Artık hazır almanıza da gerek yok. Kendi evinizde kendi yufkalarınızı yapabilirsiniz. Hem de çok güzel oluyor. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Videomu da görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin.